Herkese merhaba, ben Öznur. Pohpohla Kendini kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizin için uygun fiyatlı ürünlerle hazırladığım bir yılbaşı makyaj videosu hazırladım. Çok fazla şey hazırladım. Daha yeşil tonlarında, daha dumanlı, daha geçişli bir makyaj oldu bu. Özellikle gözlerdeki bu geçişler konusunda benim çok hoşuma gitti. Belki siz de beğenirsiniz. Umarım hoşunuza gider, umarım beğenirsiniz. Umarım bu makyajı siz de yaparsınız. Bence başlayalım. Makyaja geçmeden önce saçlarımın önüme gelmemesi için hemen tel tokamla saçımı tutturuyorum. İlk olarak Garnier'in Nem Dengesi kremini kullanacağım yüzümü nemlendirmek için. Tüm yüzüme, göz çevrem hariç, yani gözüm hariç tüm yüzüme bunu uygulayacağım. Ardından kapatıcıma geçiyorum. Kapatıcım Maybelline'in Affinitone isimli en açık renkli, numarasını hemen söyleyeyim, 01 numaralı kapatıcısı. Göz altlarıma ve göz üstlerime bu kapatıcıyı uyguluyorum. Şimdi BB krem kullanacağım. Bu da Garnier'in en açık ton rengine sahip BB kremi. Light Clair isimli kremi. Fondöten yerine tüm yüzüme ve boyun bölgeme bu BB kremi uygulayacağım. Şimdi yüzüme hem fondötenimi, daha doğrusu BB kremimi sabitlemek için hem de far bazımı oluşturmak için Max Factor'ın Cream Puff pudrasını kullanacağım. Bunun da renk tonu en açık renkte, numarası da 81 Truly Fair. Hem BB kremin parlaklığından kurtulmuşken hem de far bazımı uygulamışken hemen göz makyajıma geçiyorum. Göz makyajımda iki farklı ürün grubundan yararlanacağım. Bir tanesi Max Factor'ın bu 4 renkli paleti. Diğerleri ise Maybelline'in tek renkli bu iki minnoş farı. Başlamak için ilk olarak Max Factor'ın ten rengindeki farını kullanıyorum. Sultry Sand 13 numaralı Maybelline'in farını kullanacağım.
Neredeyse belli belirsiz bir far sağladım gözlerimin üzerine. Şimdi renkleri ortaya çıkarabilmek için Maybelline'in 12 numaralı Tiffany's White farını kullanacağım ve bunu göz kapağımın üzerine yavaşça uygulayacağım. Uyguladığım beyaz farın üzerine hemen tekrar Maybelline'i alıp göz kapağımın kıvrım bölgesinde bir hat çekeceğim. Bu da göz kapağımın üst kısmıyla alt kısmını birbirinden ayıracak. Şimdi Max Factor palete geçiyorum. Max Factor palette ilk olarak sarı rengi kullanacağım. Bu sarı renk aslında birazcık fıstık yeşilli gibi bir renk. O yüzden yılbaşı makyajında, o canlı yeşil makyajda iç kısımları, gözlerimin göz pınarlarına doğru olan kısmını açık sarı, yeşile çalan sarıyla dolduracağım. Sarı rengi göz kapaklarımın iç kısmına uyguladıktan sonra artık yılbaşı ruhunu biraz daha hissetmek isteyip koyu yeşile geçiyorum. Onu da hemen şöyle göstereyim. Alt tarafta bulunan koyu yeşili fırçamın temiz tarafıyla gözlerimin dış kısmına uyguluyorum. Şimdi karıştırma fırçamı alıyorum ve çok keskin hatları ortadan kaldırıyorum. Son olarak kaşlarımın altına ve göz pınarlarıma yakın tekrar beyaz baz olarak kullandığım farı alıyorum ve çok hafif uyguluyorum ki bir parlaklık kalsın orada. Ve tekrar highlight ettiğim bu noktaları karıştırma fırçamla dağıtıyorum.
Artık göz kalemine geçebiliriz. Ben Flormar'ın nude yani ten rengindeki farlarını çok seviyorum. Göz kalemlerini çok seviyorum. Özellikle gözünüzü çok fazla kapamıyor. Bunun tam aksine daha çok ortaya çıkarıyor ve siyah maskaralarla enfes duruyor. Şimdi hemen eyeliner'ıma geçiyorum. Eyeliner'ım da Max Factor'ın son zamanlarda favorim olan Masterpiece adlı bu eyeliner'ı. En büyük özelliği hem yassı hem de dik olarak kullanabilmeniz ve çok kısa bir sürede kolayca kuyruk çekebilmeniz. O yüzden bunu çok seviyorum ve şimdi de bunu kullanıyorum. Eyeliner'ım da hazır. Biraz içe doğru girdim çünkü çok yoğun bir maskara katıyla onu tamamlayacağım. Maskaralarım 3 tane. Hemen bunları sayıyorum. Bunlardan bir tanesi Max Factor'ın Eye Brightening maskarası. Göz renginizi birazcık daha ortaya çıkarmak için tasarlanmış bir maskara. Bir diğeri Maybelline'in The Colossal Volum' Express siyah renkteki maskarası. Bunu da çok seviyorum. Bunların hepsini birbirini tamamlayıcı maskaralar olarak kullanıyorum. Ve son olarak yine son zamanlarda en beğendiğim maskaralardan bir tanesi olan Max Factor'ın 2000 Calorie 2000 Calorie maskarası. Bunların üçünü şimdi kullanıyorum. Şimdi kaşları doldurmaya geçebilirim. Kaşlarımı Rimmel London'ın 002 numaralı Hazel kalemiyle dolduruyorum. Artık allığıma geçebilirim. Allığım da Max Factor'ın Puff Blush 10 numaralı Nude Mauve isimli allığı. Bu da çok minnoş renkte bir allık. Ve son olarak makyajımı rujumla tamamlıyorum. Birazcık gözlerde yoğunluk olan bir makyaj olduğu için daha açık tonlu bir ruju tercih ettim. Ama siz daha koyu renkli rujları da tercih edebilirsiniz. Örneğin bir bordo bunun için çok uygun olacaktır. Ama genellikle ben eğer gözlerimi daha koyu renkte bir makyaj uyguladıysam dudaklarımda birazcık daha açık renkleri tercih ediyorum. Bunun için de Maybelline'in That's Movie adlı 210 numaralı rujunu kullanıyorum. İşte bu kadar. Yılbaşında kolaylıkla uygulayabileceğiniz bir dumanlı göz makyajı ve yılbaşı makyajı hazırladım sizin için. Saçlarımı da toparlayayım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım yılbaşında bu makyajla güzel bir gece geçirirsiniz. Hoşça kalın.